Merhabalar. Ee, Ben burada ilk slaytta biraz bu kurumsal ulaşım konusuna biz nasıl geldik onu bağlamak adına e, bir geçmişi e, size aktarmak istiyorum. Ben kariyerimin ilk iki senesinde bir Amerikan danışmanlık şirketinde danışman olarak çalıştıktan sonra elimi biraz daha tabiri caizse kirletmeye karar verip oradan bir ekiple e, İngiltere'de bir online marketplace startup'ı, ilk startup'ımı orada başlattım. dört senelik maceradan sonra Türkiye'ye geri döndüm iki bin altı senesinde. Ee, ve döndüğüm zaman da işte startup kafasından ve dünyasından devam etmek e, istediğim için bakındığımız zaman e, ortamla beraber ne yaparız, nereden başlayabiliriz diye işte İstanbul Ulaşım, ulaşımla ilgili bir şey yapalım modeli çıktı ve Vektör'ü kurduk, Vektör Mobility. Vektör hayatının ilk senelerinde uzunca bir zaman aslında kurumlardaki e, filoların ve araçların kurumsal amaçlı kullanımını işte optimize etme, yönetme, takip etme tarafında e, çeşitli firmalara hizmet verdi. Daha sonrasında işte Uber'in çıkışıyla beraber ulaşım paylaşılır hale gelmeye başladı. Orada değişik devinimler çıkınca da e, önce Anadolu grubuyla Garenta Move markası altında bir paylaşımlı araç dakikalık kiralama, Martı'nın araba versiyonu diyelim, ürününü çıkarttık. Daha sonra o e, Garenta Move Getir tarafından satın alındı. Şu anda da Hedef Filo ile Hedef Filo TikTok adı altında e, yine paylaşımlı araç tarafında bir ürünümüz var. E, bunun akabininde de FlexiGo'nun çıkış noktası aslında Vektör'ün içerisinde zaten kurumsal ulaşıma baktığımız için bir proje olarak çıktı. Bundan yedi sene kadar önce e, Türkiye Ekonomi Bankası bence bizden daha da vizyoner olarak e, bize geldiler, dediler ki bizim işte üç bin beş yüz çalışanımız personel servisi kullanıyor. üç yüz elli tane personel servisi, iki tane değişik tedarikçiyle bu işi yönetmeye çalışıyoruz. İçeride de sadece bu işe bakan dört kişilik bir ekibimiz var. Ama artık işte Excel'ler ve Google Map'le bu işin içinden çıkamıyoruz. Bunu biz dijitalleştireceğiz, yardımcı olur musunuz? Bu böyle bir proje olarak başladı. Yaklaşık bir sene beraber çalışarak FlexiGo'nun o zamanki ilk versiyonunu ayağa kaldırdık. Ee, ve yüzde onun üzerinde maliyet tarafında tasarruf sağlarken aynı zamanda da çalışan, çalışan beklentileri, şikayet yönetimi tarafında çok ciddi bir iyileştirme görünce dedik ki bu ürün çok enteresan. Ee, projeyi ürünleştirdik. Daha sonrasında da e, Türkiye'de belli başlı e, birçok şu anda kurumsal firmayla çalışıyoruz. Ee, personel servisiyle başlayan bu macera daha sonrasında da kurumun diğer ulaşım ihtiyaçlarını da yine tekil bir noktada, yani kurumsal ulaşımın süper app'i olma vizyonuyla yedi senedir ürün gelişmeye devam ediyor. Toplam elli kişilik bir ekibiz Vektör ve FlexiGo arasında.
E, İki sene önce de Amerika'ya bir açılım gerçekleştirdik. E, Son bir senedir Los Angeles'ta bir ofisimiz var. Orada bir Amerikalı ekip var. O tarafta da işte Gilead, Netflix gibi yine özellikle Pırıl Hanım'ın sunumunun arkasına denk gelmem de o açıdan iyi oldu. Sürekli hibrit tarafta değişik modeller deneyen firmalarla şu anda o tarafta çalışıyor olmak aslında buradaki teknik birikimi o tarafa taşırken oradaki iş ve çalışma modellerini öğrenip orada çözüp bu tarafa geri getirme tarafında da bir alışveriş içerisindeyiz. Ee, uzun bir girizgahtan sonra kurumsal ulaşımı kısaca özetleyeyim. Aslında bizim perspektifimizde bir çalışanın sabah evden çıkıp akşam tekrar evine dönünceye kadar bu işler ister ofise ulaşım olsun, ister direkt müşteriye ulaşım olsun, önce ofis sonrasında müşteriye ulaşım olsun. Bunun aslında bütün parçaları ve buralarda da şehrine göre ve firmaya göre birçok değişik modaliteler kullanıyor. İşte personel servisi var, tahsis araç var, havuz araçlar var. Araç kiralarının çok artmasıyla belki arada deneyenleriniz vardır. Çalışanların kendi arabalarını aslında az kullanılıyorsa iş amaçlı kullanması ve kilometre karşılığında bir ücret ödemesi. Bulabilirseniz taksi gibi değişik modlar var ve bu haliyle de her şirketin kendi kültürel yapısına ve çalışan kitlesine göre değişiklik gösteriyor. FlexiGo bunların hepsini aslında bütün bu alternatifleri tek bir noktada yönetmeye çalışıyor. Niye yönetmeye çalışıyor? Çünkü bu işte talent acquisition ve retention tarafında ben bir İ K'cı değilim ama yeşille gördüğünüz kısımlar, bunun tabii çok daha fazlası var. Bununla kısıtlamıyoruz ama aslında maaş skalası, kurumun sağladığı esnek çalışma hakları, diğer yan haklar göreceli olarak sabit ama değişken olan kısım ulaşım. Çünkü çalışanın pozisyonuna göre, nerede oturduğuna göre, işte mavi yaka, beyaz yaka, kaç gün çalışacak departmanına göre ulaşım parçası oldukça değişken bir parça. Ve buna bağlı olarak da uluslararası yapılan bir araştırmada kendi isteğiyle işten ayrılan çalışanların yüzde yirmi üçünün aslında bu tür ulaşım sıkıntılarından dolayı ayrıldığı verisi var. Diğer taraftan yine Türkiye gerçeklerinde buradaki oranlar haliyle averaj oranlar ama aslında ulaşım tarafındaki maliyetlerin hem personel servisi hem araç kiralarında maaş ve diğer yanaklardan daha da hızlı arttığını gözlemliyoruz. Bu bağlamda da merkezde bunu yönetebilmek hem sol taraftaki bu işe bakan genelde idari işler hem de çalışan tarafında birçok belirsizlik içeriyor. Bir çalışan işe girdiği anda günden itibaren işte nereye gideceğim, kimle konuşacağım, hangi servise bineceğim, işte şoförün yanına oturacaksınız, yolu tarif edeceksiniz. Bu zaten hibrit çalışma öncesinde bir sıkıntıyken hibritle beraber bu konu gittikçe komplike bir hal almaya başladı.
Dolayısıyla da dediğim gibi bizim vizyon bunu e, değişik modalitelerde firmanın ihtiyaçlarına göre tek bir noktadan bir e, çalışan tarafında bir e, super app, admin tarafında bir portal, işte sürücü tarafında da bir şeyle, sürücü uygulamasıyla uçtan uca yönetebilmek. E, fayda nedir? Yani dijitalleşmenin faydasını çok uzun uzun anlatmama gerek yok ama e, dediğim gibi çok değişken bir parça ulaşım ve problemi bugün çözdüğünüz zaman üç bin kişilik bir yüzde on beş turnover olan bir şirkette zaten problemi bugün çözdüğünüz zaman problem yarın değişiyor. Öbür pazartesiye bayağı değişiyor. Bir ay boyunca elinizi çekerseniz bambaşka bir yerlere gidiyor. Dolayısıyla buna hakikaten bir e, insan gücünün e, e, konvansiyonel metodlarla yönetmesi bugünkü maliyet e, ve hibrit çalışma tarafındaki beklentilerde bizce pek mümkün değil. Burada çok böyle ürün demosu gibi size adım adım şey yapmak istemiyorum, boğmak istemiyorum ama bu işlere genelde idari işler baktığı için bir İ K e, audience olunca bir hızlıca şey yapayım istedim, e, üzerinden geçeyim istedim. E, ana tarafta İ K yazılımlarına e, entegre olup büyük yapılarda, yani bizim müşterilerimiz genelde işte bin çalışan üzerinde olan müşteriler. E, çalışan aslında işe girdiği andan itibaren bir hoş geldin e-mail ile işte böyle bir ulaşım platformu var, personel servisi kullanmak istiyor musun? Diğer işte havuz araç veya tahsis araçlardaki hakların şunlardır diye ilk etapta bir kere İ K sisteminden aldığımız kişi ve e, erişim hakları bilgilerinden o profilde bu kişiyi onboard ediyoruz. İşte nerede oturuyorsun, e, hakların nedir? E, aslında bu registration esnasında siz evinizi işaretlediğiniz ve hibrit veya shiftlerinizi belirlediğiniz anda sizin civarınızdaki servis network'ü otomatik olarak görülür hale geliyor. Varsa size uygun bir e, e, servis, kendiniz register oluyorsunuz ve aslında hiç kimseyle muhatap olmadan hayatınıza devam ediyorsunuz. Ondan sonraki değişikliklerde ve veya şikayet yönetiminde de tamamen tekil bir e, uygulamayla muhatapsınız. Şimdi hibrit çalışma tarafında da bu problem dediğim gibi zaten e, dokuz beş çalışmada daha önceden problemken hibritte daha da problem olmaya başladı. Çünkü aynı konular işte her gün herkes gelmiyor, kimin ne gün geleceği belli değil. Ee, bunu çözmek için de firmalar şunu yapıyorlar mecburen. Ben sanki her gün her, herkes gelecekmiş gibi rotalar belirleyeyim ama bir yandan da işte yüz arabayla çalışırken yüzde devam etmeyeyim, yetmişe çekeyim. Dolayısıyla bir tık ana arterlere kayayım. Burada ne oluyor? Siz o gün işe gideceksiniz. İşte rotalar değişti ve daha ortak rotalara geçtiği için siz normalden daha fazla yürüyüp bu servise ulaşıyorsunuz.
Serviste iki kişi oluyorsunuz ama servis ikinizi aldıktan sonra başka birisi gelecek mi bilmediği için herkes gelebilirmiş gibi böyle bütün şehri dolaştırarak sizi ofise getiriyor. Bazı servislerde sıfır kişiyle geliyor. Dolayısıyla bir yandan şirket çok ciddi bir para harcıyor bu işe, bu maliyet kalemlerinde. Bir yandan da çalışan olarak bayağı bir acı çekiyorsunuz. Şimdi bu talep bazlı dediğimiz konuda da bunu biz ilk Amerika'da devreye aldık. Ee, bir gece öncesinden en geç, yani bütün haftayı da planlayabilirsiniz ama ben şu günlerde geleceğim. Hatta değişik e, saatlerde şeyler varsa, yani dokuzda başlayabilirsin, onda başlayabilirsin, on birde başlayabilirsin gibi seçim hakkınız varsa seçip e, konuyu kapatıyorsunuz. Arka tarafta bütün bu rotalar dinamik olarak hesaplanıp sizi aslında okul servisi gibi kapınızdan alıp ofise getiriyor. İşte sabah sizi sekizde alıyor, dokuzda ofise bırakıyor, üçte çıkıyorsunuz, dörtte geri dönüyorsunuz. Ee, bu işin işe gelme kısmı, bir de gün içinde olan ulaşım modları var. Bunlar yine çok genel olarak bilinen e, modlar. Havuz araç tarafı bu işte e, TikTok ve Move tarafındaki bireysel deneyimden dolayı bunu da tamamen insandan arındırarak e, arabaların üzerinde işte kapılarını açıp kapayabilen sistemler var. Siz kendi toplantınıza göre calendar'ınızda sync edebiliyorsunuz bunu isterseniz. Bir işte yönetici onayı almanız gerekirse yönetici onayı alıyorsunuz. Ondan sonra rezervasyonunuz onaylandığında arabanın başına gidip bir tuşa basıyorsunuz. Kapılar açılıyor, anahtar içinde toplantıya gidip gelip bırakıyorsunuz. Bir sonraki kullanıcıya geçiyor. Ee, tahsisi e, Ankara'da bir savunma, büyük savunma şirketlerinden bir tanesinde yaptığımız bir modelde tahsisle hibritin, e, pardon, tahsisle havuzun bir hibrit modelini devreye aldık. Bu ne demek? İşte tahsis araç hep malum maliyetler artsa bile belli bir e, seviyede olmazsa olmaz yine e, yan haklar açısından. Ama şöyle şeyler olabiliyor. Genelde aslında sizin tahsis araç verdiğiniz, yani satış ekibini bir kenara koyarsak yönetici e, kadro genelde e, ofise geldiği zaman o arabalar bütün gün sekiz saat boyunca aşağıda garajda yatıyorlar ve o yönetici kitle de genelde her gün ofise geliyor. Dolayısıyla o araçları hibrit olarak kullanma şansınız var. Yani bu araç bana tahsis, ben bunu sabah eve işe gelirken, akşam dönerken, hafta sonu akşamları kullanabiliyorum. Ama kullanmadığım saatlerde bu otomatik olarak şirketin içinde havuz aracı olarak söylediğim modelle kullanarak tahsise geçiyor. Arabanın takibi vesairesi tarafında da işte belli bir saatten sonra bütün şeyler kapalı. E, takip sistemleri otomatik kapanıyor. E, sürücülü araç bu aslında kapalı devre bir Uber. Dolayısıyla yüz tane sürücü, yüz tane havuz aracı oraya koyup işte burada olduğu gibi ben buraya bir havuz araçla geldim. sekiz saat arabayı burada bağladım. Aslında günde yarım saat kullandım. sekiz saat arabayı bağladım yerine sürücü maliyetine rağmen bazı modellerde, ihtiyaçlarda sürücülü araçlarla yine kapalı devre bunu çalıştırmak araç kullanımın oranını arttırıp maliyet ve emisyonu düşürebiliyor kilometre başına. Bu da aslında deneyim olarak birebir Uber'le aynı olan bir deneyim.
Ee, ulaşım masraf bildirim tarafında da işte diğer kalan, yani ben kendi arabamı kullanıp şirkete bunu şey yapıyorsam, işte kilometre başına bir ücret alabiliyorsam veya taksi kullanıyorsam bunların bildirim kısmı da buradan tekrardan yönetiliyor. Toparlamak adına ulaşım bizim deneyimimizde son işte yirmi senelik ulaşım teknolojisi, sekiz senelik, yedi sekiz senelik FlexiGo deneyiminde çok değişken bir e, e, olgu ve çalışana, şirkete, şehre göre bunu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Tam doğru bir çözüm de yok. Dolayısıyla burada bir model kurup ölçümlediğiniz zaman maliyet, zaman, erişilebilirlik, emisyon açısından bizim size verdiğimiz aslında ayar düğmeleriyle değişik stratejiler belirleyip bunları değiştirip zaman içinde aldığınız kararların özellikle İ K olarak, yani idari işler bu işin fiziki operasyonunu yönetse bile ortada bir bütçe var. Bu bütçeye göre belli bir e, hak kararı alındı. Bu alınan kararın sonucunda çalışan memnuniyeti, maliyet, emisyon açısından sonucu ne oldu? Bunu birebir ölçümleyip belli iterasyonlarla da kendi firmanızın kültürü için en optimum modele gidebileceğiniz bir e, yapı sağlamaya çalışıyoruz. Bu işin gidişatında çünkü elektrikli araçlar sonrasında da otonom araçlar servis tarafında özellikle devreye girecek. Yine yurt dışında elektriklerle çalışmaya başladık. Bizim öngörümüzde beş sene içerisinde e, servis tarafı özellikle daha fix hat çalışan yerlerde bu teknolojileri de daha fazla görmeye başlayacağız. O teknolojiler olunca aslında tedarikçi tarafındaki yaptırabilme problemleri de aradan kalktığı için bu anlattığım konuların birçoğu çok daha e, rahat yönetilebilir hale gelecek. Çok teşekkür ederim bana zaman ayırdığınız için.